Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Reçel'le birlikte size selam <laughs> verelim dedik ama kucağımda zor tutuyorum. Hemen gitmek istiyor. Reçel, bir yüzünü göster. Ama bir yüzünü göster. <laughs> Kameralardan bıktı artık. <laughs> Neyse gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne oldu? Burada duruyorsun. Bugün arkadaşlar videomuz farklı bir video. Acaba bu kutuda ne var? <laughs> Bugün arkadaşlar sizlere kedilerimin oyuncaklarını göstereceğim. Böyle bir video yapmak istedim. Ee, hem fikir de olur. Kediler nelerle oynuyor bilmeyenler varsa onlara da e, önermiş olurum. Umarım severek izlersiniz. Şimdi arkadaşlar kutumuz bu. Açıyorum. Sizlere göstermeye başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar kediler böyle toplarla oynamayı çok seviyor. Bilmeyenler de varsa bu videodan bahsedeceğim bayağı. Kedilerin en çok nelerle oynamayı sevdiğini, ne tarz oyuncaklar sevdiğini. Yeni kedi alanlar da var zaten, takipçilerimden biliyorum. Kedi alacaklar da var. Onlara da fikir olsun. Bir tane topumuz var bu şekilde. Böyle zilli arkadaşlar. Zilli olması da bu arada iyi bir şey. Çünkü kediler böyle zilli ses çıkaran şeylere bayılıyor arkadaşlar. O yüzden e, en azından attığınızda ses çıkarması onu daha bir tetikliyor. Hemen böyle gideyim yakalayayım moduna giriyor. Böyle suratlı ses çıkaran zilli bir topumuz var. Şu toplardan var. Bunlar da yılbaşı topları biliyorsunuz ki. Bunlara bu arada Reçel bayılıyor arkadaşlar. Çok seviyor bunlarla oynamayı. Yani normal toptan <laughs> çok bunlarla oynamayı çok seviyor. Hatta şu da var böyle rengarenk. Onu da ayırmıştım yılbaşı ağacının süslerinden. Böyle bunlarla bayılıyor. Bir de bayağı ses çıkarıyor ya arkadaşlar. O yüzden çok seviyor. Bir tane pomponumuz var. Böyle pomponla oynamayı da çok seviyorlar. Mia zaten bayılıyor. Kediler arkadaşlar böyle pompon tarzı tüylü şeylerle oynamayı da çok seviyor bu arada. Bilginiz olsun. Genelde hatta toptan bile daha çok bu pomponu <laughs> sevebiliyorlar. Kendileri de tüylü ya. Bu da tüylü böyle yumuşak. Çok hoşlarına gidiyor. Zaten Mia'yı da oynattığım bir video var bu pomponla. Gördünüz Mia'nın hallerini. <laughs> İzleyenler. Yani kuduruyor, çok fena. Çok seviyor. Bir tane şöyle kurdelemiz var. Bu kurdeleyle de oynamayı çok seviyorlar. Böyle ip, kurdele, e, örgü şeyleriyle de kediler oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Bunu mesela Reçel çok sever. Mia da seviyor. Böyle zıplayıp oynuyorlar falan. Hoşlarına gidiyor. Da oynamayı çok seviyorlar arkadaşlar. Yani baktığınız zaman e, Basit oyuncaklar aslında. Kurdele, işte ip olabilir, top olabilir. İşte böyle tüylü, e, yumuşak şeylerle oynamayı çok seviyorlar. Tabii şimdi bayağı bir çeşit oyuncaklar çıktı. Bizimkiler artık eskisi kadar oyun oynamıyorlar arkadaşlar büyüdükleri için. Yani Reçel bir buçuk yaşında hala tabii ki böyle akşamları hep böyle beraber oyun oynuyoruz. Hep oyun oynamak istiyor ama e, Mia eskisi kadar değil, böyle arada oynuyoruz. Çünkü artık Mia da büyüdüğü için e, hep dışarı çıkıp gezdikleri için zaten çok bir enerjileri kalmıyor. E, eve gelip hemen böyle yatıp uyuyorlar. Ama gene de oyuncakları duruyor. Küçükken çok oynuyorlardı. Şimdi de zaten e, hala e, arada da olsa oynuyoruz. Reçel zaten her gün oyun oynamaya hazır arkadaşlar. <laughs> Her dakika hazır. Yani uykudan uyanıyor. Uyanır uyanmaz beni oynat diyor. Size o derece söyleyeyim yani. Hemen uyanır uyanmaz bile oyun oynamaya hazır bir halde. Hiç üşenmez. Böyle arkadaşlar. Sizlere de e, fikir olsun istedim. Kedi alacaklar için e, oyuncak tavsiyeleri vermek istedim. E, şimdi tabii yeni modeller de çıktı. Trendyol'da falan da bayağı güzel oyuncaklar var. Gene bakarsınız. E, umarım severek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğene basmayı, abone olmayı unutmayın. Reçel geldi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.